Evet kuşlar, evet kediler. Bizde am şarkısı var, göt şarkısı var, anladın mı? Bizde ayyaş, çingene, hırsız, P K K'lı müziği olmaz, anladın mı? Komünist müziği olmaz. Ya bizde savaş, intikam müziği olur ya da am göt şarkısı olur. Anladın mı? Kediler ve kuşlar. Ya da klasik Beethoven müziği. Daha kibarca. Savaşalım, sevişelim diye. Bak adam öldürmeden, hapse girmeden bak nasıl da o ayyaşları, hırsızları bertaraf ettik bak. Hamdolsun, bereket olsun bak. O alım satımlar hariç. Bravo. Bizde am şarkısı olur, göt şarkısı olur. Ayyaş, çingene, hırsız, hapçı şarkısı olmaz. P K K'lı komünist, özgür müzikmiş, iğrenç iğrenç. Onlar bizde burada çalınmaz. Kediler, anladın mı? Kuşlar, bravo.